Herkese bugünkü yayınımızdan merhaba. Yine A B D tarafını konuşacağız. Dün A B D borsaları Fed açıklamaları sonrası sert satışlarla karşılaştı. Powell'ın konuşması sırasında gün içi dip seviyelere kadar gerileyen endeksler bu noktadan sonra bir miktar toparlanma gösterse de günü kayıplarla sonlandırdı. Dow Jones endeksinde tüm sektörlerde değer kaybı yaşanırken ham madde ve zorunlu tüketim en zayıf sektörler olarak ön plana çıktı. Fed beklendiği gibi oy birliğiyle faizleri değiştirmese de iki bin yirmi üç sonuna kadar iki faiz artışı olabileceğinin sinyalini verdi. Ekonominin açık bir şekilde ilerleme kaydettiğini belirten Fed Başkanı Powell, daha önce tapering konusu konuşulmazken dün tapering konusunu konuşma zamanı artık tartışması yapıldı. Tüm bu açıklamaları artık daha şahin bir tonda okumamız gerekiyor. Fed aslında özünde enflasyonu geçici olarak görüyoruz ama gerekirse harekete de geçeriz mesajını vermiş oldu. Toplantı tutanakları şu an için çok önem arz ediyor. Yakından takip etmekte açıklandığı zaman fayda var. Tabii bu açıklamalar on yıllık tahvil faizlerinde de bir sıçrama yarattı. Bugün tahvil getirilerinde düne göre daha yatay bir seyir hakim. on yıllıklar şu an bir elli altı seviyelerinde. Dolar endeksinin de çok kuvvetlendiğini gördük. Direnç olan doksan bir buçuğun üzerinde işlem görüyor şu saatlerde. Emtia tarafından kısaca bahsetmek gerekirse altında dün ve bugün sert bir geri çekilme yaşadık. Altının ons fiyatı bin sekiz yüz altmışlardan bin sekiz yüzlere kadar geri çekildi. Bir süredir aslında altında baskı sürüyordu. iki yüz günlük hareketli ortalama olan bin sekiz yüz kırk seviyesinin de altındaki hareketlerle beraber yukarı yönlü trend hareketinin sert bir şekilde artık kırıldığını belirtmekte yarar var. Şu sıralar altın ons fiyatı bin sekiz yüz dolar civarında. F E D toplantısının ardından dolardaki güç kazanımına bağlı olarak birçok varlık üzerindeki baskı artarken Brent petrolün de bu etkiyi hissettiğini gör-, görüyoruz. Öyle ki fiyatlar toplantı öncesindeki zirve seviyeye kıyasla yaklaşık bir dolar geri çekilmiş durumda. Ancak Fed'in çizdiği tablonun aslında petrol fiyatları açısından çok da negatif olduğunu söyleyemeyiz. Bu nedenle petrol üzerindeki baskı göreceli olarak sınırlı seviyelerde kalmış durumda. Teknik açıdan ise yetmiş iki buçuk dolar üzerinde olunması kısa vade için pozitif bir tablo çizmeye devam ediyor. Bugün yayınlanan bazı araştırma raporlarından sizlere bahsetmek isteriz. İlk raporumuz Credit Suisse'ten. Credit Suisse, Equinix için endeks üstü getiri tavsiyesinde bulundu. Hedef fiyat dokuz yüz otuz iki dolar. Equinix, dijital teknoloji şirketlerini güçlendiren, onların temel altyapılarını birbirine bağlamak için güvenilir platformlardan yararlanmalarını sağlayan küresel bir dijital altyapı şirketi.
Credit Suisse yatırım tavsiyesine karşı riskleri ise teknolojik bozulma, rekabet şartlarında kötüleşme, artan faizler ve G Y O'lardaki yeterlilik kaybı olarak sayıyor. İkinci raporumuz da Credit Suisse'ten. Credit Suisse, Fidelity National Financial için endeks üstü getiri tavsiyesini sürdürüyor. Hedef fiyat elli altı dolar. Fidelity National iştirakleriyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli sigorta ürünleri sunuyor. Şirket yönetimi finansal korunma sigortalarında nüfus artışı ve yükselen konut fiyatları ile kısa vadede güçlü sonuçlar bekliyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı Şubat, Mart ve Nisan ayında canlı geçen konut satışları ve düşük fiyatlı refinansman poliçeleri yerine daha yüksek fiyatlı poliçe satışları beraberinde rekor sonuçlar getirebilir. Şirket ayrıca finansal korunma poliçelerinde maliyet kontrol tedbirleri, dağıtım kanallarında yakalanan ölçek ve devamlı otomasyon kullanılması nedeniyle rakiplerine göre dört yüz beş yüz baz puan daha fazla kar marjına ulaşmayı bekliyor. Üçüncü raporumuz Argis'ten. Argis, Lennar Corporation için al tavsiyesinde bulundu. Lennar Corporation iştirakleri ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde öncelikle Lennar markası altında bir ev üreticisi olarak faaliyet göstermektedir. Amerikalı konut üreticileri arasında teslim edilen ev sayısı ve gelir açısından sektörün en büyüklerinden biri olan Lennar için Argis hedef fiyatını yüz on beş dolara çıkardı. Mevcut ipotek faiz oranlarıyla konut üreticiliğini güzel bir yatırım alternatifi olarak görüyorlar. Neden Lennar sorusuna Argis'in verdiği cevap aslında piyasada uygun fiyatlı konut sıkıntısı olduğunu ve bu durumun Lennar'a birçok rakibine göre üstünlük sağladığı şeklinde. Ve son raporumuz yine Credit Suisse'ten. Credit Suisse, Monster Beverage Corporation için endeks üstü getiri tavsiyesinde bulundu. Hedef fiyat yüz on sekiz dolar. Monster Beverage iştirakleri aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde ve uluslararası piyasalarda enerji içecekleri ve konsantrelerinin üretim, satış, dağıtım ve pazarlaması ile uğraşıyor. Enerji içecekleri kategorisi önceden açıklanan satış trendini takiben Nisan ayında da yüzde yetmiş bir oranında artış gösterdi. E şirket yönetimi de Avrupa'daki büyüme dahil global büyümenin kategorisinde övgüye değer bir artış olduğuna dikkat çekti. Alüminyum fiyatlarındaki artışla önümüzdeki iki çeyrekte ambalaj maliyetleri biraz artacak gibi. Şirketin brüt kâr marjlarında da en az üç yüz baz puanlık bir düşüş bekleniyor. Yatırım tezine risk olarak uluslararası pazarlardaki zayıflık, tedarik ve ham madde kısıtlamaları ve yasal düzenleyici değişiklikleri sayılabilir.